Bugün de size selamun aleyküm arkadaşlar diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Bu bugün size çektiğim ikinci video. Bu da size uzaktan çekiş tırırt yapıyor. Trieste uzaktan dağlar, tepeler, böyle bir şey. Şu anda rampa iniyoruz. otuz otuz beş derecelik bir rampa aşağı. <laughs> Yüküm yirmi ton. Ben de dokuz on ton. Kaç tonsam artık bilemiyorum tam olarak. yirmi dokuz ton, yirmi beş ton hadi ortalama yirmi beş tonla aşağı iniyorum artık. Öyle bir şey yani. Tabii bu tır içi bir, çok büyük bir sorun değil yani. Orta şekerli bir tane yükümüz var. Öyle diyelim. Karşıda dikkat çektim. Bugün ilk defa karşıda görüyorsunuz dağ. Adamlar mı yapmışlar? Kalp işareti var burada karşıda. Tam karşıda. Kalp işareti var. Kalp, kalp işareti derken kalp figürü çizmişler işte. Ondan sonra karşıda görüyorsunuz Trieste. Böyle bir şehir. Gerçekten güzel bir şehir. Çok gezdim. İmkanım oldu. Şehri gezdim. Çok temiz bir şehir. İnsanları bize yakın. Yani böyle bizim şeylere, karaktere yakın. Böyle çabuk kızabilen ama sıcakkanlı, yardımseverler İtalyanlar. Ee, sürekli tamir yaparlar. Yolda tamirler, yol tamirleri. Sürekli, sürekli. Sürekli kazıyorlar, sürekli biçiyorlar. Ve yani asfaltları güzel. Yani Avusturya'ya göre asfaltları İtalya'nın daha güzel. Ben ilk önce Avusturya'yı daha çok beğeniyordum böyle asfaltlarını falan ama e, İtalya biraz daha böyle sanki daha bir, bir tık bir tık önde. Bir tık önde. Ondan sonra değerli arkadaşlar sürekli tamir, sürekli tamir ama bu tamir yaparken de veya yol temizliği yaparken e, bu dubaları koyuyorlar. Yol dubalarını ve e, hız sınırlarını çok düşürüyorlar. Çok düşürüyorlar ve bu hız sınırına özellikle bu elli kilometre hız sınırlarına bu liman girişlerinde, şehir girişlerine çok dikkat ediyorlar bunlara. Çünkü burada e, düşünün şu yolda bir Allah korusun bir kaza oldu. Bu kazayı kaldırmadan bu yol kapalı. Yani bu yöne gidebilmen için tek bir yön var. Bu, bu, bu yön var. Yani e, böyle bir bağlantılı. Yani dört beş kat yol bağlantıları yapmış adamlar. Hani Ama alternatif yollar yok. Mesela bu yol tıkanırsa Allah korusun bir kaza olsun. Yani burada yani bu yol felç. dört beş saat bu, bu yol felç. Temizleyecekler. Mazot yağ döküldüyse geri onu kuruyacak, kurulayacaklar. Yani bizim orada sadece plastikleri toplayıp hayır devam edin diye denmiyor yani. Burası, burada bu yol hizmetleri çok ciddi bir e, yol hizmetleri var adamlarda. Ondan sonra gördüğünüz gibi şöyle evleri de göstereyim size. Öyle fazla bir değişik değil yani evleri. Ee, burada çok yüksek bina göremezsiniz. Ee, şehir, şehir merkezinde e, bloklar falan var. Ama hani bizim kadar yok yani. Böyle bir de yapılaşmaları da bizim kadar yapılaşmaları yok. Eski binaları eski ama e, şöyle e, binaları bakımlı. Bak, bakmışlar binalarına bakıyorlar. Ondan sonra burada arkadaşlarla konuşurken hep bundan bahsettik. Ee, kültürlerine de çok önem veriyorlar. Ve burada e, genellikle yüzde yetmişi mi e, ne e, Katolikmiş. E, arkadaşlar. Halk Katolik bunlar ve dinine düşkünler. Burada çok çan sesi duyuyorum öyle. Dan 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 bir başlıyor böyle çan sesleri durmuyor arkadaşlar. Burada maalesef ve maalesef burada ben cami göremedim. E, oysa ki bizim memleketimizde cami de vardır, kilise de vardır ama var. Bunlar da yok. Yani bunlar zamanında Osmanlı onlar gibi yapmış olsaymış, şu anda onların yaptığı gibi biz de yapmış olsaymışız zamanında, şu anda Avrupa'nın değil, dünyanın üçte biri şu anda Osmanlı olurdu. Hiçbir tane İtalyan temiz kanlı veya bir e, Fransız, ne bileyim bir Avrupalı kalamazdı yani. Ama biz onlara izin vermişiz. Onların kendi dinlerine saygı duymuşuz ki bizim din bunu emrediyor zaten. Ama onlar bunu yapmamışlar. Saygıları yok yani. Saygıları yok. Ondan sonra insanı tabii ki bir nebze de olsa üzüyor. Değerli arkadaşlar. Ben de size her seferinde video çekmeye başladığımda hep aynı yerlerde galiba çekiyorum videoyu. Şu anda şimdi yeni fark ettim. Hiçbir zaman şu limana girişlerde girişi çekemedim size. Onu da size ileriki günlerde inşallah söz veriyorum.
Kısmet ederse, Allah kısmet ederse onu size çekeceğim. Çekimini yapacağım size. Limana girişi falan filan. Ondan sonra. Şimdi bu liman girişi şöyle. Trieste tabelada görüyorsunuz. Molo Roma harfleriyle yedi yazıyor tabelada. Ve bir gemi işaretleri oluyor. Biz de onları takip ediyoruz. Yoksa bu yol çok karışık aslında. Biz o tabelayı takip ediyoruz. Ve bu tabelalar e, burada numaralı. altı, beş, dört, üç, iki, bir, bir derken ondan sonra sağdan dalıyorsun. Şey, soldan dalıyorsun. İlk giriş. Ondan sonra bir altta giriş daha var. Bir tane daha giriş var. İki tane giriş var limanın. Yani benim bildiğim kadarıyla. Bakın görüyorsunuz değil mi? Tabelanın yanı başında hemen üç var. Sonra iki gelecek. Sonra bir gelecek. Ondan sonra limana ulaşmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi blokları falan böyle pek fazla hani yeni değil, görmüyoruz böyle montalamalı, böyle illaki böyle renkli boyamalar falan filan. Bunu bizde İstanbul'da çok nadir görebilirsiniz. Böyle bakımsız bloklar vardır tabii ki ama çok nadir yani. Ee, şurada karşıda gördüğünüz gibi eskiden bir fabrikaymış ama ne kadar eskiden, bayağı bir eskiden, çünkü artık demirleri çıkmaya başlamış. Ee, iskeletin demirleri başlamaya, şey, çıkmaya başlamış. Öyle. Eski bir şehir. Eski bir şehir ama çok önem verilen bir şehir. Bu İtalya'da liman şehri olduğu için bunu herkes bilir. Bizim eski mesleğimizde hava yolları da bu Trieste'yi bilir. Bizim yedek meydanımız Trieste, Türk Hava Yolları. Ondan sonra Udine'yi çok beğendim. Udine, Udinese çok güzel bir şehir. Görüyorsunuz burada gene iki rakamı var tabelada. Ondan sonra artık bire düşüyoruz. Burada gördüğünüz gibi gemiler, sıra sıra gemiler burada bekliyorlar. İstanbul gemisi, Çeşme gemisi, bunlar ayrı ayrı. Bunlar kimileri yolcu, kimileri yük gemileri. Ondan sonra şöyle bir şey yer. Ondan sonra beş yüz kilometre kaldı diyor. beş yüz metre kaldı diyor. beş yüz metre sonra diyor sağdan girin diyor bize. Gördüğünüz gibi limanın Çekimini de yapıyorum size aynı zamanda. Değerli arkadaşlar. Çok rüzgar oluyormuş burada. Aha. Bu çizgi var ya, çizgi bak. Artık kesik değil. Yani bu tarafa artık geç diyor adam sana. Bu taraftan da ayrılma diyor. Bir tarafa geçemiyoruz artık. Yani çok uzaktan bizi sağa atıyor. Molo yedi yazıyor. Öbür tarafta şehir merkezine gidiyor öbür yol. Direkt şehir merkezine iniyorsun. Onu bir kere yapmıştım. Ondan sonra tabii ki o kadar da cahil olmadığımız tam biliyoruz da yani Centro yazıyor. Yani Centro merkez anlamı taşıyor. Yani niye giriyorsun kardeşim oraya? Bir girmişim oraya dorseyle yirmi metrelik araç. Herkes bakınıp duruyor. Diyor ki bu adam ne işi var burada? Ondan sonra tabii ki ama çok yardımcı oluyorlar. Çok yardımcı oluyorlar. Yani trafik polisi bu durumlarda pek fazla şey yapmıyor. Yani toleranslı davranıyor aslında. Hani biliyor seni yanlış girdiğini. Biliyor seni yanlış girdiğini oraya. O yüzden de yardımcı olmaya çalışıyor. Ben bir kere e, yanlış girdiğimde polis bana yardımcı olmuştu. Hatta trafikte bile e, yardımcı oldu bana. Değerli arkadaşlar, limana geldik. Bu da liman kapısı. Şimdi size göstereceğim. Geçiş yapıyoruz yavaş yavaş. Hoppala. Burada da her seferinde bu liman girişlerinde problem. Ondan sonra. Buongiorno signor.
Dove vai?
Come sta?
Eh? Dove vai?
Çeşme.
Çeşme, İstanbul.
Çeşme. İstanbul.
Malaspina, Papir.
Ah, Malaspina bir. Spina bir. I am new driver.
Malaspina, Papir.
I, I new driver. I don't know.
Eh, Malaspina.
Uh, help me please. Help me please.
Salmıyor beni. Yapıyorum kendimi cahil yapıyorum şu anda. Bilmiyorum, tanımıyorum, etmiyorum diyorum ama beni başka bir yere gönderiyor. Şimdi Kobotta diye bir yer var. Orada bir park var. Oraya çekiyor bizi. Haber geliyor bunlara. Bizi sıraya dizip tekrar buraya gönderiyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.